Merhaba değerli yarışseverler, kanalıma hoş geldiniz. 18 Temmuz Cumartesi Ankara programı ile karşınızdayım. Ankara'da sizlere birinci altılı şablonum var arkadaşlar. İkinci altılı şablonum ve gece yarışlarında VIP ailemize vereceğim. VIP ailemize katılmak isteyen değerli dostlarım 0546 604 30 80 numaralı hattan WhatsApp ailemize veya YouTube'da katıl butonuna tıklayarak VIP ailemize katılabilirler. Sizlere Ankara'da bir tane banko, bir tane de alternatif bankom var veya iki tane iki bankomu da olarak görebilirsiniz. Bütçenize göre, tercihinize göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir çalışma oluşturduğumu düşünüyorum. Fazla vaktinizi almadan yorumlarıma geçeceğim. Varsa takip hatlarınızı ilave edebilirsiniz. Ben size dediğim gibi elimden geldiğince çalışmalarını oluşturuyorum. Nasıl bir çalıştırma dersiniz? Bütün atların son koşusunu izleyip takı değiştirmiş mi? Son koşusunda starttan çıkmamış mı? Geç mi çıkmış? Bariyere sıkışmış mı? Foul yemiş mi? Bunların hepsini son anda nasıl geldiğini sprintleriyle hepsini saatlerce izleyip çalışarak sizlere bir şablon oluşturuyorum arkadaşlar. Başarılı olacağını düşünüyorum birinci Ankara, birinci altılı ganyanımı. Dediğim gibi kafanıza yatarsa kuponum yatırabilirsiniz veya kendi takip hatlarınızı da ekleyerek kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Fazla vaktinizi almadan Ankara 1. altılı ganyan tahminlerime geçiyorum. Tahminlerime geçmeden önce aşağıda bulunan like tuşuna basarsanız arkadaşlar ben de mutlu olurum emek için. Ankara'da birinci koşuyla birlikte altılı ganyan start alacak. Maiden mücadele 1200 kumda start alacak arkadaşlar. İlk İstanbul koşusunda aprantisinin kötü koşturmasından dolayı dışarı savrulan, ona rağmen güzel bir dördüncülük yapan bir numara Büyük Yankı birinci safkanım arkadaşlar. Aynı şekilde jokeyinin hatasıyla gene dışarı savrularak 5. kalan 2 numara Çelik de ikinci safkanım arkadaşlar. Bunlar ilk koşularında son yüzde son 200'de anlamsız şekilde dışarı savruldu. Ona rağmen biri dördüncü, biri beşinci oldu. Bunlar 1 numara Büyük Yankı ve 2 numara Çelik. İlk iki safkanım. Üçüncü safkanım üst gruplarda koşan, biliyorsunuz geçen de Asibe Kız Türkiye'nin tekiydi neredeyse. Onun arkasında üçüncülük yapan 5 numara Oğlum Bir Hat. Bu grubun aslında üstünde olan bir safkan ama rakipleri olabileceğini düşünüyorum. Üçüncü safkan olarak 5 numara Oğlum Bir Hat'ı öneriyorum sizlere. Dördüncü safkanım son İstanbul koşusunu ölçü almadığı bir önceki koşusunda Ankara'da bariyerden çok kuvvetli gelerek yakın ara üçüncü olan Son anda neredeyse 100 metre daha uzun olsaydı bu rakiplerini geride bırakacağına inanıyordum. Bugün mesafe 100 metre daha uzadı. 7 numara Uçar Şahin'i tam istediğim mesafeye kavuştuğunu düşünüyorum. 7 numara Uçar Şahin 4. safkanım. Tekrardan Gökhan Kocakaya'nın tercih ettiği 8 numara Varolhan ve bombalarda 4 numara Memocan'dır arkadaşlar. Birinci ayağımı tekrarlıyorum. 1, 2, 5, 7, 8, bombalarda da 4 numara. İkinci koşuya geldiğimiz zaman ağır kilosu olsa da kimden bahsettiğimi söyleyeyim başta arkadaşlar. 1 numara Bidenem'den bahsediyorum. Bidenem son koşusunu kazandı. Kimleri geçtiğine bakarsak Köçe'yi biliyorsunuz. Dün tabelada koştu ve kazandı. Tuana Hanım'ı biliyorsunuz. O da 4. ayakta meydi Ahmet Çelik'le. O da kazanmıştı. Ve Tumbul Çiçeği gibi kısa vadede 3-4 yarış kazanmış bir safkanını geçen 1 numara Bidanem ağır kilosuna rağmen ben bu grubu rahat geçeceğini düşünüyorum. Son koşusunda geçtiği 4 tane safkan bu hafta 4'ü de rahat bir şekilde yarış kazandı. Ben Bidanem'in ağır kilosu olmasına rağmen gene kazanacağını düşünüyorum. Jockey'i Müslüm Çelik'te de 10'da 4 yaptı. 11'de 5 yapmak için elinden geleni yapacağını düşünüyorum. Bu grubun üstünde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ağır kilosuna rağmen. Sizlere ikinci koşuda bir numara Bidanem'i banko olarak öneriyorum. Üçüncü koşuya geldiğimiz zaman altılı ganyanın 3. ayağına kısa vade altı mücadele 2200 çimde start alacak. Burada uçan fil çıkışla beraber liderliği alacak. Ben burada sizlere 8 ayara sonra yarış gören, bugün biliyorsunuz Rock Runner vardı. At efsane bir at. Gene geçti. Şarpaları geçti. Herkesi geçti. O Rock Runner'ın arkasında yakın ara 3. olmuştu arkadaşlar. 5 numara Wind Plus'tan bahsediyorum. 8 ay ara sonra yarış gördü. Bu grubun çok çok üstünde olduğunu düşünüyorum. Alternatif bank olarak öneriyorum sizlere. 5 numara Wind Plus 8 ay ara verdi. Ondan önceki koşularını izlerseniz Rock Runner'ı bile neredeyse geçecek bir safkanmış. O yüzden tekrardan eski formuna ulaştığını düşünüyorum. Sizlere 5 numara Wind Plus'ı alternatif bank olarak öneriyorum. Eğer ki eski formundan uzak olma ihtimaline karşı rakip yazmak isteyenler son koşusunda dışarıdan çok kuvvetli gelerek son anda uçan file geçilen İşlerinde çok başarılı olan çalışmasına baktım. Kısa çalışmasında 635, 423 rahat muhteşem bir çalışma yapmış. Tek rakip olarak görüyorum 3 numara Aybars'ı. Üçüncü koşumuz, 3. ayağımız 5 numara Win Plus alternatif bankomuz. Rakip yazmak isteyenler 3 numara Aybars'ı yazabilir arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldiğimiz zaman şartlı 2 mücadele 2000 kumda start alacak. Şartlı 2 mücadele altılı ganyan tahminlerinde en zor yarışlardan biridir. Şartlı 4, şartlı 2 bunlar da çok favori gelmeme olasılığı çok yüksek. O yüzden burada birbirinden denk atların olduğu mücadelede ben kısa da at var zaten 6-7 at olduğundan ben 4. ayakta ayrımsız şekilde hepsi yazmanız taraftarıyım arkadaşlar. 4. koşu hepsi. 5. koşuya geldiğimizde burada bir açıklama yapacağım. Gümbür Gümbür'den bahsedeceğim biraz. Biliyorsunuz Engin Alagöz'e yaklaşık 5,5 trilyon bir ikramiye kazandırdı. Onur Türkeri'ye sattı bu safkanı. Sattı mı? Şimdi bilmeden yorum yapmak da istemiyorum. 5,5 trilyon gibi bir at sana para kazandırıyor ve sahip değiştiriyorsan ben seni nefretle kınıyorum arkadaşlar. Ben 11 yaşına girecek Gümbür Gümbür 2-3 ay sonra. Yani anlamsız bir şekilde hala koşuyorlar. Ben anlayamadım bunu. Ben ne anlıyorum bu durumdan? Engin Alagöz 5,5 trilyon kazandı. Sattığını Onur Türkeri'ye sattı. Onur Türkeri de ben de biraz paraya doyayım hesabı 11 yaşında da olsa da koştursam mı anlamında veya anlam veremedim yani neden hala koşturuyorlar bunu. O yüzden ben kınıyorum arkadaşlar Gümbür Gümbür. Gümbür Gümbür efsane bir attır. 100 koşu koşmuştur. 90'ını kazanmıştır. Tabela içinde yer bulmuştur bir safkan. Ben o yüzden 5 numara Gümbür Gümbür ben birinci safkan olarak öneriyorum. Üzülüyorum ama gene de öneriyorum. Arka arkaya 5 yarışta 5'te 5 yaparak kazanan, şu anki jokeyi Saadettin Boyraz'da da 7'de 6 yapan 4 numara Gökyüzü bir kez daha kazanabilir arkadaşlar. Saadettin Boyraz'da da 7'de 6 yapmış. Bir kere geçilmiş. Gümbür Gümbür'ü gelmesi durumunda 4 numara Gökyüzü'nü ikinci safkan olarak öneriyorum. Adana'dan hazır gelen 1 numara Bayemir bu grupta kazanabilir. Küçük oynayan değerli dostlarım burayı 5, 4, 1 şeklinde geçebilir. Ama ben para arayacağım diyen varsa bombalarda 3 numara Obir Reis ve 2 numara Hür Adam'ı yazabilir. Benim 5. koşudaki sıralamam 5, 4, 1 küçük oynayanlar, geniş oynayacaklar 3 ve 2 arkadaşlar.
Son koşuya geldiğimiz zaman 6. koşuya şartlı 3 mücadele 1300 kumda, 1300 çimde start alacak. Tekrardan kulaklık takısını taktıktan sonra güzel bir ikincilik yapan 1 numara Rutra birinci safkanım. Aynı koşuda 3. olan Süleyman, çok kuvvetli gelerek 3. olan Süleyman ikinci safkanım 3 numara. Bursa'dan hazır gelen ilk kez Gökhan Kocakaya ile start alacak 5 numara Aç Ağabey'i. Son koşusunda jokeyini düşüren biliyorsunuz aprantisiydi sanırsam, onu düşürdü. Ondan önce hep Mehmet Akyavuz'da start alıp çok güzel işler yapan, hep birinci ikinci gelen, bugün tekrardan aynı jokeyine kavuşan, sevdiği jokeyine kavuşan 9 numara İhsan Efe. Eski formunu yakalarsa bu gruptan çok üstün olduğunu düşündüğüm 8 numara Barut. Küçük oyuncak arkadaşlar bu kadar yeter. Bomba arayacağım. Bütçem fazla diyen arkadaşlarım varsa bombalarda 4 numara Karaçetin, 7 numara Ova Bey'i, Ekürler, 12 numara Öznura şeklinde. Son ayağı tekrarlıyorum sıralama olarak. 1, 3, 5, 9, 8. Geniş oyuncaklar 4, 7, 12 şeklinde. Sayısal olarak tekrarlıyorum arkadaşlar. Birinci ayak 1, 2, 5, 7, 8, 4. İkinci ayak 1 numara Bidanem Banko. Üçüncü ayak 5 numara Wind Plus Alternatif Bankomuz, rakip arayanlar 3 numara Aybars. Dördüncü ayak hepsi. Beşinci ayak 5, 4, 1. Küçük oyuncaklar yeterli. Geniş oyuncaklar 3 ve 2. Son ayak 1, 3, 5, 9, 8. Geniş oyuncaklar 4, 7, 12 şeklinde arkadaşlar. Ankara birinci tahminim bu şekilde. Yatacağını düşünmüyorum kuponumu. Sizler de zaten yarın gördüğünüz zaman veya bizim gibi çalışma oluşturursanız kazanabileceğini, kuponu tutacağına inanırsınız. Tabii ki istemsiz bazı sonuçlar elde edebiliyoruz. Bugün Bursa'da biraz başarısız olduk ama biliyorsunuz Türkiye'nin teki Mavi Dalga'nın yanında ben kalitesine çok inandığım bir numara Madamelli'nin gelebileceğini düşünüyorum. Bunları sizlere vermek de başarımızın biraz bilgimizin olduğunu göstergesidir. Diğer sonuçlarda da koşturduğumuz gibi koşmadı arkadaşlar. Yarın Ankara 1'e güveniyorum. Aynı şekilde 2'ye de çok güveniyorum ve gece yarışlarına. Dediğim gibi WhatsApp grubumuza, WhatsApp ailemize katılmak isteyen değerli dostlarım veya YouTube'da da katıl butonuna tıklayarak YouTube'da da özel bir yayın veriyorum. Sizlere vermediğim yarışları WhatsApp aileme ve YouTube'da yayın veriyorum. Onlara katılmak isteyen değerli dostlarım 0546 604 30 80 numaradan bizden bilgi alabilir. YouTube'dan veya WhatsApp'tan bir ay bizde çalışmak isteyen değerli dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yarın hafta sonu güzel vakit geçirmeniz dileğiyle hayırlı akşamlar dilerim.